Altında olmayacak. Şimdi bunları suya atalım lütfen.
İki tane geldi.
Şununla bir bilgilendirme verelim. Bunlar, onlar yavrudur.
Onlar küçük.
Yavru balıklar yakalanmaz. Vedat abi şuraya çek.
Bunlar büyük abi.
Bunlar olmaz. Bunlar olmaz.
Nasıl?
Ha bu kadar olması lazım. Ha, şu kadar var bana bak. Ha, şu kadar olması lazım.
O kadar.
Videoya. Usta kırk santimden küçük olmayacak, bilginiz olsun.
Nasıl abi?
Bunların idari yaptırımı var. Yasaktır. Bunlar yasaktır. Çünkü zaten yavrudur. Yavru yakalanmaz. Doğru değil mi? Heh. Ha, şunu da bırak. Yavaşça suya bırak. Çok güzel.
E bunu biz çoktan tutuyoruz.
Yo yo o gibi yaşar.
Canlanır o şimdi. Canlanır.
Bunlar kolay kolay olmaz. Çok güzel. Aha. Abone at suya.
Bak.
Korkuyor musun? Dur ben birlikte atalım. Otur otur. Otur. Tut bakayım. Birlikte atalım. Tut tut tut. Bir, ya Allah. Bismillah. Hadi. Çok güzel.
Küçük yavruları tutarsanız sonra bunlar büyümezler. Büyümeyince yumurta yapmazlar.
Bunlar zaten onlar canlanır şimdi. Tamam, küçük yakalamıyoruz. kırk santimin altında sazan yasaktır. Ee, günde beş adet yakalayabilirsin. beş adetten e, yani beş kilogram, beş adet, beş adetten fazla yakalayamazsın. beş adetten sonra yasaktır. Onun dışında zaten biliyorsunuz sazan on beş Mayıs on beş Ağustos arasında e, yasak dönemdir. on beş Mayıs on beş Ağustos. E, Van bölgesinin on beş bölgeleri bölgesi Van bölgesinin on beş Mayıs on beş Ağustos arasında yasaktır. Tırvır kullanımı, serpme kullanımı o gibi şeyler yasaktır. Olta av sezonunda serbesttir. Bu yasaktır. Bunlar da bilginiz olsun. Bu da bizim size hediyemiz olsun. Şöyle bir çek Vedat abi. Yine bir hediyemiz olsun. Şimdi sazan balığı burada var biliyorsunuz. Sazan balığını kırk santimetreden küçük yakalamıyorsunuz. kırk santimetreden küçük olmayacak. Bir de günde kişi başı beş adet. Evet, günde kişi başı beş adet olacak ve kırk santimden de küçük olmayacak. Evet, bunun ticareti de zaten yapılması yasaktır. Satışı nakli yasaktır. Günde küçük olmayacak avcılığı, amatör. Şimdi sizin yaptığınız amatörde kırk santimden küçük olmayacak. Günde beş adet olacak. beş adetten fazla olmayacak. on beş Mayıs ile on beş Ağustos arasında avcılığı yapılmayacak. Olta dışında tırvır olsun, serpme olsun, uzatma olsun herhangi bir av malzemesi kullanılmayacak. Onlar düşerse kendisi amatör balıkçı belgesi de verelim.
Tamam.
Kimliğiniz olsun, amatör balıkçı kimliğiniz olsun. Bu da bizden size e, tebliğdir. Amatör balıkçılıkta uyulması gereken kurallarla ilgili her şey içinde mevcuttur.